Ajda'yla epey oldu görüşmeyeli. <laughs>
Niye görüşülmüyor işte, ben bunu merak ediyorum. Yani bak bir telefonla nasıl konuşabiliyorsunuz? O sana sitemli, sen ona kırgınsın. Yani kırgınlık şey anlamında.
Yok, kırgın değilim katiyen yani.
Sen de benim şarkılarımı bir kere oku diyorsun.
<laughs>
Niye bunu <laughs> telefonu açıp konuşmuyorsunuz? Yani nedir bunun?
O albümde olduk ama işte albüm sırasında bir yoğunluğu vardı herhalde.
Albüm sırası aramıştım gene ama olmadı. Yani demek ki o sırada denk düşmüyor.
Katılamadı. Denk düşmedi.
Nükhet'le konuşuyorum, Sezen'le konuşuyorum. Sezen'le geçen gün konserinde birlikteydik. Nükhet'le daha bugün konuştum. O ayağını kırdı.
Nükhet en vefalısı değil mi bu camianın? Benim de askerlik arkadaşım bu arada.
Yani Nüket
Gerçekten ben öyle
Nasıl
biz
diyorum.
askerlik arkadaşı oldu?
Çünkü ben askerlik yaparken sürekli benim için askere gelip konser veren, <laughs> yani inanılmaz vefalı, gerçekten çok sevdiğim, evet çok başka bir insan o.
yani Nüket çok vefalı. Yani
Aslında her arkadaşımız vefalıdır da
çok seviyorum. Her arkadaş evet.
Tabii.
bazen denk düşmüyor, olmuyor bir takım şeyler. Sanki vefasızmışlar gibi görünüyor. Bizim için de
Vefasızlar da var ama sen de bu kadar iyi niyetli olmasan daha iyi olacak diyorum. <laughs> Yok mu vefasızlar?
Var.
Var
olmaz olur mu?
Olmaz mı?
tabii ki yani. Niye şimdi bir Ajda, bir Nükhet, ya bunlar gibi insanlar yok.
Vardır tabii.
Daha var. Erol Evgin mesela. Çok sevdiğimiz dostlar var. İsimlerini unuttuklarım varsa kusura bakmasın.
Ama bak farkındaysan bizim kuşak genelde.
Evet bizim yani aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. <laughs> Sibel Can da bizim kuşağa giriyor çünkü 15 yaşında mı erkekçeye kapak yapmıştınız onu?
16 yaşındaydı herhalde.
Onu da sana bulan Nükhet Duru.
Evet, evet.
Bak böyle bir dansöz kız var gel gel deyip, değil mi?
Evet, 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 evet.
Anlatsana o hikayeyi.
O dönemde işte Erkekçe dergisini çıkarıyoruz. Genel yayın yönetmenimiz Hıncal Uluç, rahmetli Ercan Arıklı patronumuz. Her ay yeni bir yerli kapak, bir vitrin kapak çok önemli.
Kapak.
Yeni bir yerli <laughs>
Her ay bir kız soyuyorsunuz yani.
Ya evet, yok yok yok.
vitrine çıkarıyoruz diyeceğiz onu. Dergi çok...
Zaten soyunmamıştı o zaman Sibel Can.
Tabii
Öyle bir
Ama yani
canım o tarzda yani.
soyunuk şeyi yoktu, yok. Zaten 16 yaşında.
Hemen sen tabii koru, koru kocanı, hemen koru.
Ama yok, kocamı, hayır, kocamı korumuyorum.
Erkekçenin yazı işleri müdürü.
Bence bilakis Sibel Can'ı koruyorum. Çünkü gittiğimizde, beraber izlediğimizde ve o resimlerinde çok cici dans o kıyafetleriydi.
Tabii.
Öyle bir soyunma, şuh bir hali asla yoktu.
Ben Sibel Can'ı da 14-13 yaşında Galata Kulesi'nde keşfettim.
Annesi yanında.
İlk ben foto muhabiriyken o zaman en güzeldi adı.
Yani doğruya doğru.
Üç kız olarak masalara çıkıp dans eden kızdı ve en çok parayı da Sibel toplardı. En güzeldi.
Çok güzel.
Sonra Maxim Fahrettin Bey'e, rahmetli Fahrettin Bey'e teklif ettiler. Sibel Can'ın ismini değiştirdiler.
Hı hı.
En güzel olarak değil de Sibel Can olarak yaptılar.
Ama siz daha iyi biliyorsunuz ama yani ben hiç öyle çıplak pozlarına, öyle şey pozlarına,
yok, estetikti,
Bak olarak değil mi canım? Espri yapıyorsun.
estetik,
gayet estetikti.
Estetik.
mayo bir şey çok çok hoş.
Çektiğimiz resimler belli sınırlar içinde ve çok güzeldi hakikaten vücudu.
Çok güzeldi.
Biz İlk defa Sibel Can'ı görmeye gittiğimizde biz Aysun'la o zaman evlenmiştik. Yeni evliydik ve Aysun da gelmişti bizimle beraber.
Bir gece kulübünde gala mı bile hatırlamıyorum ama hayran kalmıştım.
Bir gece kulübünde
Yani böyle bir güzellik, böyle bir vücut, masum, ne
hem çok güzel dans ediyordu hem de
Evet.
kadar güzel. Çok hoştu yani.
çok hoştu.
Annesiyle beraber elini tutarak anne, rahmetli annesiyle gelmişti.
Sonra annesiyle beraber geldiler Erkekçe dergisine. Ben de yardımcı oldum. Çok güzel resimler çekildi. Sonra birkaç defa daha kapak oldu. Yılbaşı kapağımız oldu. Yılbaşı Noel Baba kıyafetleri giydirdik. <laughs> Böyle.
Bak şimdi Sibel Can ne güzel gurur duyuyoruz değil mi? Ne kadar güzel.
Müthiş. Nereden nereye bu başarıyı ben her zaman takdir ediyorum gerçekten.
Önemli olan bu ama, önemli olan bu. Yani başta çok iyi başlayıp da hani şişirilip gidip de ondan sonra gidip çöküp hiç adınız sanınız olmayacağına emin adımlarla yavaş yavaş gidip top noktaya çıkıp bir daha da düşmemek dünyanın en
Takdir ediyorum.
Hamurunda varsa neticede onu da geliştirip çok iyi noktalara gelebiliyorsun.
güzel şeyi. Tabii.
Aklı başında bir şekilde gidince de.
Önemli olan kalıcı olmak tabii ki.
Evet.